Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kim Daha İyi Tanıyor videosu çekiyoruz. Şimdi bu şeylerin içinde sorular var, kağıtların içinde. İşte o soruları bilmeye çalışacaklar. Şimdi başlayalım.
Başla bakalım.
Evet, karıştırayım. Çalka çalka.
Evet.
Tamam, bir tanesini aldım.
Şimdi bana ver.
Aldım.
İlk,
Ne?
İlk bebekken sevdiğim arkadaşım. İlk bebekken.
Evet.
İlk bebekken sevdiği arkadaş.
Yani yeni doğduğunda mı?
Evet. Yeni doğduğumda sevdiğim arkadaşım, bebekken yani.
Tamam. Evet, kim?
Ela.
Ecrin Ela.
Ela. <laughs> Ela Emir.
Ela Emir değil, Ecrin Ela değil mi?
Aynı kişi.
Hayır, ikisi de.
Aynı kişi.
Tamam.
İkisi de.
Aynı.
Bildik. Evet.
Ama beraberiz.
Hadi ikinci soru babana.
Soruyu babişime.
Hangi enstrümanı çalarım?
<laughs> Biliyorum hangi. İki enstrüman söyleyeceğim size.
Evet.
Ama birini bilen mi kazanıyor?
Evet.
Evet.
Neydi onun adı? Adını unuttum ama.
Evet, cevap veriyoruz. Cevap ver babacığım.
Neydi? Heh.
Bir şey
Mızıka.
Evet.
mızıka, bir de gitar.
Doğru. Gitar.
Doğru.
Doğru. İkisi de doğru bak. Gitar, mızıka. Devam ediyoruz.
Evet. Üçüncü sorumuz. Ben çekebilir miyim?
<laughs>
Okuldaki en sevdiğim arkadaşım. Bu okulunda mı?
Bu okulda mı?
Evet, bu okulda.
İki tane yazabilir miyim? Çünkü kız mı erkek mi?
Hayır, bir tane. Söylemeyi.
<laughs> Ama senin düşüncelerin çok değişiyor.
Hayır hayır.
Kız mı erkek mi onu söyle bir tek.
Hayır, var onu söyleme.
<laughs> Onu bari söyle.
Hayır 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 hayır.
Ben zaten bilmiyorum. Annem bilirse bilir,
Lütfen. Hadi lütfen.
Tamam.
bilemezse bilemez.
Kız mı erkek mi onu söyle.
Erkek. <laughs>
<laughs>
Kim?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kim söyleyeyim mi? Ege.
Bildim. <laughs>
Sen ne yazdın?
Ben bilemedim. Hasan bir tane isim salladım sadece.
<laughs>
Hadi bakalım.
Şimdi çekelim, çekelim, karıştıralım. Fagur fugur karıştıralım.
Tam adım ne?
Nasıl yani? <laughs> Dümdüz adın.
<laughs> Tamam, bütün adım.
<laughs> Bu da pek kolay olmuş.
Belki göbek adın da vardır bunda.
Evet.
Onu da istiyor musun?
Ben anlamam, bitti bence.
Evet.
İstiyor musun?
Evet.
İstiyoruz.
Ha, söyle.
Evet, cevap ver.
Ecrin Katre Havva göbek adı.
<laughs> Göbek adın da Havva.
Evet. <laughs> Doğru.
Soy ismini de Akdeniz.
Aferin, hatırlıyorsun.
Evet, devam edelim.
<laughs> Çok az hatırlıyorum. Fakur fakur karıştı.
En sevdiğim renk.
Ecrin bak lütfen bunu değiştirme lütfen.
<laughs> İki tane renk.
Hayır, bir tane.
Hayır, iki tane.
Ama birini bir tane yazacağım ben. İki tane hatırlamıyorum.
Tamam. Tamam.
Yazdın mı?
Yazdım. Söyle.
Bir mor ve sarı.
Yanlış.
<laughs> Mor.
Turuncu. <laughs> Mor mu?
Annem kazandı.
Kızım turuncu sevmiyor muydun sen?
Dur bakalım, öyle biliyorum. Hadi.
Sevmiyordum. <laughs> Sadece insanların rengi turuncudur.
Hadi bakalım.
Kimdeydi şu an?
Babana vereceksin.
Babam vermemiş miydim? Dur. Al babacığım.
Ecrin Katre'nin ilk oynadığı şarkı. Evet.
Ben biliyorum.
<laughs> Ben de biliyorum. Türk sanat
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
müziği mi yoksa? Ha, hadi söyle.
Aziz Allah, Kerim Allah, Şamar Resulallah. Aleyna Tilki.
Yok artık. Ömrüm.
Ömrüm aslında.
<laughs> Unutuyorum ya, ben
Ecrin Katre.
Neyse, eşitlik olduğu için
bebektim.
Neyse.
sıkıntı yok.
Ömrüm.
Bebekler.
Esas oynadığı şarkı Ömrüm Oyun Havası.
Ömrüm. Ömrüm.
Ömrüm.
Bebeğim.
Anne, hatırlıyor musun? Babam Ömrüm şarkısını açıyordu, ben de yukarıda böyle yapıyordum.
Aynen. Bana kim yüzmeyi öğretti? Öğretmenlerinden mi soruyorsun?
Evet öğretmenler.
Ama adını unuttum.
Ne yapalım?
<laughs> Ay vallahi adını unutuyorsun.
Evet Ecrin Katre. Bitti.
1, 2, 3, 4.
Serkan, neyse sen söyle, özür dilerim.
Serkan hocam.
Evet, neyse Allah'tan.
Serkan Hoca.
<laughs> Anne ben çekecektim.
Hadi
Şu an kime vereceğim?
babana.
Alabiliyorum.
En sevdiğim sayı.
<laughs>
Ecrin Katre değişiyor ama senin sayısı.
Değişiyor, aynen öyle. Ne varsa nasipte o.
Bugün o. Bugünlerde onu söylüyorsun. Evet. Söyle bakalım.
<laughs>
Dikkat et.
Neydi?
Sen de unuttun.
Her zaman.
17 miydi?
Hayır Ecrin Katre. Kaç? Oha ya 17 sen nereden bildin? Ecrin Katre 24 diyordun bugünlerde, hep 24 diyordun aşkım.
17.
Baba kaybetti.
Daha 17, 17, 17, 17'ymiş.
Tamam seç ver bana artık. Yok annene vereceksin.
Çalkala.
Çalkalamana gerek yok, içinde dönmüyorlar zaten. Bir de fark etmiyor. Biz bilmiyoruz ya.
Olsun olsun yine de. Çalkalayalım çalka. Çalka çalka çalka.
Okulumun ismi.
Hı hı.
Buradakinin mi?
Evet.
Çok kolay şey ama olsun yine de.
Bu soruları neden bize göstermedin? Soruları görebilirdik. Bunlar anlamsız.
Evet.
Gör.
Vilayetler Birliği. Tamam, bunu geçiyoruz.
Vilayetler Birliği.
Aman ablacığım.
Bilmediğim bir ömrüm var şu anda.
En çok like alan videom.
Ya bunu size göstermemek için uğraştım. Ama hep gördünüz.
<laughs>
<laughs> Ama en sevdiğim videoyu görmediniz. Oley. 1, 2, 3, 4, 5,
Ne yapıyorsun? Bütün videonun ayrıntıları mı yazdın?
Evet.
6.
Söyle bakalım en çok like alan hangisi?
Patates.
Evet, babam ile yaptığım patates.
Evet.
Annene bakalım doğru mu?
Patates, mutfak maceraları Vol 2 yazdım.
Evet.
Anneciğim.
Yeğenim var mı? Varsa kim? Bunu geçmek istiyorum. Bunu biliyor, hepimiz biliyoruz zaten.
Neden?
Bir tane.
Evet.
Evet.
Kezban'ım.
Kezban.
Buna geçiyorum.
Biliyoruz. Herkes biliyor çünkü.
Benim isimlerin ikisi de ne anlama geliyor? Bunu da geçiyorum. Biliyoruz zaten.
Anne baba.
En çok izlenen videom az öncekiyle aynı.
Evet.
Hem like alan. <laughs> Ben biraz seriye bağlayayım bu olayı. Evet. En sevdiğim içecek. İki tane mi söyleyeceksin, bir tane mi söyleyeceksin?
İki tane.
Tamam.
Bunu tabii ki de biliyorsunuzdur.
Umarım yani değişebilir.
Evet. Söyle bakalım.
Ayran ve süt.
Evet.
Evet.
Ayran biz.
Ayran ve şalgam. <laughs> Fark etmez yani. Ama ayranı bildim. Ayranı bildim ama. Ayranı bildim.
Hayır, olmaz. Hepsi bilinmesi lazım.
Ayran. Ayran. Ayranı bildim aşkım.
Şalgam nereden?
Şalgamı da seviyorsun ya.
İşte artı diyor, hadi onu da.
Seviyorum.
Tamam artık babacığım.
<laughs> En çok sevdiğim kutu oyuncak.
Kutu oyun.
Kutu oyunu.
Kutu oyunu ne? Nasıl yani?
Şu kutulardan hangisini çok seviyor?
Logo falan var mı?
Bardak mı?
Ha.
Ondan sonra.
Hadi hadi.
Tamam.
Yazın. Hadi anne.
<laughs>
Evet.
Hangisi?
Ses. Bil bakalım.
Evet.
Evet.
Ben kimim bil bakalım.
Ben kimim? 12 soru. Açıyorum.
Aa, ben yapacaktım.
Evet. Sarıkamış'ta ilk tanıştığım kız arkadaşım.
<laughs> Bunu herkes bilir. Çay söyleyin.
<laughs> Evet, cevap ver.
Evet, söyle.
Merhaba.
Merve.
Doğru. Oo.
Ya ben yap.
<laughs> Hadi ama biraz seri. Heyecanlanıyorum.
En sevdiğim YouTuber.
<laughs> Bunu kimse bilmiyordur. Onu hiç takip etmiyorum çünkü.
Allah Allah.
Ya.
Evet.
Ama yine de seviyorum.
Evet.
Merve Çetinkaya.
<laughs> Sen ne yazdın?
<laughs> Şike var.
Kim?
Şike var.
Ha, Ecrin Su.
Ecrin Su yazdım.
Ben de Ecrin Su yazdım. İkimiz de bilemedik.
Yanlış. Maalesef.
Tamam.
Tamam, devam et.
Ecrin Su'yu da seviyorum, onu da seviyorum.
Merve Çetinkaya, tamam.
Evet. Çünkü ondan bayağı şeyler yapıyoruz.
Bunları onunla hazırladın zaten, değil mi?
En sevdiğim teknolojik alet.
Evet.
Ne? Söyle.
Telefon.
Evet.
Doğru.
Ama şey de var, Xbox da seviyorsun.
Evet, Xbox'ı da seviyorum.
Xbox, tablet, telefon. Hepsini yazdım ben.
Şimdi bu sıra babamda sanırsam.
<laughs>
En çok istediğim oyuncak.
Her şeyi istiyorsun.
En çok istediğim oyuncak.
Hayır. En ama en çok.
Bu aralarda istediğim mi?
Evet, aralar istediğim.
Evde var mı bu istediğinden?
Yok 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 yok.
Hiç yok evde.
Hiç yok.
Ama adını bilmiyorsam
Olsun. Yine de nasıl bir şey olduğunu söyleyebilirsin.
tahmin ettiğim şey mi?
Ben tahmin ettiğim nereden biliyor? Hadi yazın yazın.
<laughs>
Hadi hadi yazmaya hücum.
Evde hiç almadık bu oyuncağı şimdiye kadar, değil mi?
Hayır, şimdiye kadar hiç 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 hiç.
Evet, söyle.
Allah Allah. Neymiş?
Yazdın mı bir şey? Sen de bir şey yaz.
Ben bir şey yazdım ama bilmiyorum ki adını ya.
Ha, ben de adını bilmiyorum.
Pofuduk oyuncak.
Evet, şu istediği var ya 400 liralık. Ama sen onu düşünmedin.
Hmm. Ben Barbie yazdım da.
İtiraf et.
Hangisini düşündün?
Yani ben Barbie dedim de.
<laughs> Peluş saçma oyuncak yazdım ben de o pofuduk.
Ben bunu...
Ama yine de var o bu aralar, bu aralar.
Barbie değil mi o da? Barbie. Bu aralar Barbie, evet.
Barbie mi o? Barbie mi o?
Evet.
O Barbie mi?
Evet, devam edelim.
İkisi de. Yani.
Barbie'yi kabul ediyoruz. Ben öndeyim.
En, hayır. <laughs> Münasebet.
İkisini de kabul ediyorum.
En sevdiğim şarkı.
Tamam.
Bu aralar çok dinliyorum.
Allah Allah.
Allah Allah. Şarkıcıyı söylesem olur mu?
Ne olur.
Hayır, ben şarkı.
Tamam, yazayım. Ama bu değil bence.
Tamam.
Söyle.
Tamam, söyle.
Şey.
Cinderella.
Ecrin Su.
Cinderella'yı sevmiyor mu?
Onu.
Galaksi'yi sevmiyor musun?
<laughs>
Ay hayır hayır.
<laughs> Aşkım şarkıyı bile bilmiyorsun.
Melek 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 melek. Biliyorum.
Tamam peki, bilemedik.
Tamam, bilemedik. Ne? Hangi şarkı?
Melek.
En sevdiğim çiçek.
<laughs> Onu ben biliyorum.
<laughs> Yani biz...
Bu aralar takmışım.
Allah Allah.
Allah
Hadi.
Tamam.
Allah.
Hücum. Yazalım.
Yazdım.
Evet. Bir tane yazacağız ha, öyle bir sürü değil.
Bir tane yazdım.
Papatya.
Vay arkadaş ya.
Vallahi bildim ama tesadüfen bildim.
Gül yazdım kızım, gül.
Baba sen?
Daha yeni değil miydi? Bir tanecik kızım.
Ben bütün bitkileri seviyorum.
Ay. Burcum ne? Geçiyorum.
Biliyorum.
Herkes biliyor. İkizler.
Ecrin İkizler Burcu arkadaşlar. En sevdiğim tatlı. En sevdiğim tatlı.
Babasının yaptığı tatlı.
Ben biliyorum. Bir dakika, biliyorum.
Hadi.
Sana bir tüyo vereyim. Vereyim mi bana bir tüyo?
Her.
Hı hı.
Ya doğru mu biliyorum bilmiyorum ama Urfa'da ilk seninleydi onu.
Evet doğru biliyorsun.
Biliyor muyum? Doğru mu?
Evet doğrusun.
Çıtır çıtır üstüne dondurmayla.
Tamam. Söyle bakalım.
Şey baklava.
Baklava mı?
Evet.
Aşkım benim. Ben de yazdım. Baklava dondurma.
<laughs>
Sen yeter ki
Baklava
Evet.
aşkım.
çok sevmiştim. Kimde şu an?
Ver bana.
Ver babana.
Baban da çünkü az baksana.
En sevdiğim kitap.
Aynen. Kitap.
Hı hı.
Çok zor.
Sürekli okuduğumuz Gece Sevim mi?
Gece sevdiğim, en sevdiğim.
Benim en sevdiğim <laughs> yazayım, ne yapayım?
Ne var mesela?
Senin en sevdiğin mi? Hayır.
Değil mi?
Bilmiyorum. Ben nereden bileyim senin en sevdiğini?
Ben de en sevdiğimi şey yapıyorum.
Söyle.
Evet söyle.
Neydi o?
Atatürk öğreniyorum.
Gece şeyi. Gece kitabı. Gece kitabı.
Ayıcık babayı öptü mü?
Evet, Ayıcık Baba'yı öpüyor.
Hadi ya. Ha, tüh.
Ben de bilemedim ama ben de Elif serisini yazdım.
Ben Atatürk'ü öğreniyorum yazdım.
Ne?
Elif serisini yazdım.
Aa,
Gözlerin hangi renk görüyoruz zaten.
hayır.
Geçiyorum.
Of. Bunu çabuk söyleseydin.
Tamam peki hadi. Yani babanla tamam. Şöyle gözleri hangi renk?
İki renk.
Hayır, bir renk söyleyeceksin.
Tamam söyle.
Birini söyleyeceksin.
Yeşil.
Yeşil ve kahverengi.
Yeşil.
Ve kahverengi.
Aşkım gözlerin kahverengi değil. En sevdiğim yemek.
Ya baba.
Yemek mi?
Yaz.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5, 6, 7.
Alo.
Söyle.
Şey, mantı ve şey çorbası. Bugün içtik ya.
Mercimek.
Evet.
Yanlış yazdım ben.
<laughs> Ne yazdın?
Patates.
Patatesi de seviyorum ama onu bayağı bir değil.
Evet. Geliyor soru.
Kaldı ya.
En sevdiğim hayvan. <laughs> Umarım.
Evet.
<laughs> Bunu bir kere daha yaşamıştık.
<laughs>
<laughs> Yazdım.
Karşıdaki komşularda görüyoruz değil mi? Evet söyle bakalım.
Köpek.
Yok artık.
<laughs> Ecrin kedi ya.
Sen kedi. Ecrin kedi yani.
Neyse.
Değiştiriyorum ama bazenleri köpek seviyorum.
Canım sevdiğin şeyler birdir.
Bir.
En sevdiğim çizgi film karakteri. Umarım benim bildiğimdir.
Tamam.
Ne?
Bir tane mi yazıyoruz, iki tane mi?
İki tane.
Tamam, evet. Söyle.
Hadi annem yazsın da.
Evet.
Bingo ve Rolly.
<laughs>
Ne?
Bingo ve Rolly.
O ne kızım?
Bir de Whisper.
Whisper. Ben Whisper yazdım.
Tom ve Jerry kızım. Sen onu sevmiyor başlamadın mı sen?
<laughs>
Tom ve Jerry değil mi?
Seviyorum bir de.
Tom ve Jerry var değil mi içinde?
<laughs>
Tamam doğru.
Bir de seviyorum.
Hayır, neresi doğru?
Tamam. Whisper ve Tom ve Jerry.
Doğru değil. <laughs> Hayır, Bingo ve bir şey dedi.
Tamam bir o aynı.
Bingo ve Rolly.
Kızım biz ben onun hiçbir adını bilmiyorum ya.
Ya
Bunu bildin mi saydın sen?
Tom ve Jerry tabii canım.
Tom ve Jerry, Bingo ve Rolly.
Kısa. Tamam Tom ve Jerry Bingo ve Rolly. Evet seç babacığım.
Ya ben seçecektim.
Ay şu an Ecrin baban hile yapıyor ve farkında bile değilsin. Nereliyim? Çok kolay. Biz de biliyoruz.
Evet.
Biz Afyonluyuz.
Bu da bana kalsın.
En çok izlediğim film. Türk filmi mi?
Türkçe konuşuyorlar.
Türkçe konuşuyor.
Film mi?
Film, evet. Söylemek.
Baban senden.
Film bir dakika sakin bir dakika. En çok izlediğim film.
Hı hı. Aha.
En çok izlediğim.
1,
1,
Bir dakika ama bak heyecan
2,
2,
yaratmayın.
3,
Heyecan yapmayın.
4,
4, 5.
Heyecana gerek yok.
5, hadi 6.
Bir dakika yabancı mı Türk mü?
Neydi? Kaybettin sayarız.
Yabancı mı Türkçe mi?
Yani ben yanlış yazsam bile kaybettin sayarız.
Türkçe.
Hayır bir dakika.
1,
Şey.
2,
2, 3, 4, 5.
Tamam yazdım. Evet söyle.
Söyle.
Şey.
Zeliha.
Bir daha.
Zeliha diye bir film yok. Eltilerin Savaşı olabilir mi?
Eltilerin Savaşı.
<laughs> Hayır.
Tamam Zeliha değil mi işte o? O Zeliha.
Hayır, ne Zeliha'sı?
Hayır.
Bir Deliha var. Bir de Eltilerin Savaşı var. İkisi de ayrı.
Tamam ben Eltilerin Savaşı demek istedim.
Terler. Hayır, bunu kabul etmiyoruz.
Ecik Eltilerin Savaşı demek istedim babacığım.
Bunu kabul etmiyoruz. Duruyoruz. Hayır, kabul etmiyoruz. Öyle şey mi olur ya?
Kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz.
Hadi son soru.
Ben
Hazır mıyız? Aç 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 aç. En çok sevdiğim videom.
Tarararan, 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 tarararan.
Senin sevdiğin videon. Hangisi diye mi soruyorsun?
Hı hı.
Kendi çektiğin ve çok sevdiğin.
Bunu ben söyleyeceğim. Ben çok seviyorum.
Evet söyle bakalım. Hangi video?
Aşığım. Patates videosu.
Ben de patates videosu yazdım.
Basit.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. Doğrularını say.
Doğrudan değil. Ben zaten bilemedim ki. Benim gitarı bilemedim. Turuncuyu bilemedim yani moru. Ömrümü bilemedik. 24-17'yi bilemedim.
6, 17, 18, 19, 20, 22, 23.
Ayranı tam burayı bildim.
Neyi bildin?
Ecrin suyu bilemedim.
Toplam 26 soruda 23 doğrum var benim. Alayım seninkini de.
Benim daha az.
Babayı sayıyoruz. 1,
O şeyler yanlış işte.
Hangisi yanlış?
Onlar yanlış.
Şıklar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, dur 10, 11, 12, 12,
Ama beraber yaptı, yanlış yaptığımız da var. Bak gitar, mızıka doğru doğru. Yok yok. O turuncu. Ha, 11, 12. Tamam. Bir dakika ver bakayım bir dakika. O kadar olmaması lazım ya.
12.
Bak Ecrin suyu bilemedim.
Şöyle ben ömrüme tik koymuşum ikimiz de ortak olduğumuz için onu sayma.
Tamam. Tamam sen bilemediğin senin var benim.
Onun için. Neyse netice olarak Ecrin'cim
Senden farklı bilemediğim yok zaten. Deli ha. Evet. Bu yarışmayı maalesef
kazananını elini kaldır kızım. Hangisi kazandıysa onun elini kaldır.
ikimiz beraber kalıyoruz.
<laughs>
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim. Videoyu bitir.
Arkadaşlar yorumlara like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgi ve selamlar.